Uzun bir aradan sonra yepyeni bir vlogla Galatasaray Çaykur Rizespor karşılaşması vloguyla herkese selamlar. Konuk ekip Çaykur Rizespor maçtan iki buçuk saat önce stada gelmişti. Isınmaya da Galatasaray'dan yaklaşık on dakika önce çıktılar. Galatasaraylı futbolcular sahaya ısınmak için ilk çıktıklarında Omar için bir hazırlık içindeydiler. Ali Sami Yen stadında yaklaşık on dört ay sonra ilk on birde Omar'ın sahaya çıkışını kutladılar. Ve ardından ısınmaya geçtiler. Bu arada sahanın diğer yarısında Çaykur Rizesporlu futbolcular ısınıyordu. Ve tabii ki Çaykur Rizespor'da en merak edilen oyuncu eski Galatasaraylı Gedson Fernandes'ti. Yedek oyuncular da yedek kulübelerinin önünde ısınmalarına devam ediyorlardı. Tribünlerdeki güzel ve ateşli taraftar yedek oyuncuların da moral ve motivasyonunu arttırmıştı. Orta sahaya yakın bir yerde Kerem ile Cicaldau da pozisyonlarda saha içi yerleşimle ilgili bir süre konuştular. Taraftarlar bütün takımı tribünlere çağırdılar ve desteklerini gösterdiler. Bugünkü maçın bir diğer misafiri de Hasan Şaş'tı. Hasan Şaş da taraftarlarla bol bol fotoğraf çektirdi. İstiklal Marşı sonrası Torrent'le Bülent Korkmaz bir süre samimi şekilde sohbet ettiler. Tam bu esnada güneydeki tribünlerden localara doğru bir tepki yükseldi. Taraftarlar Burak Elmas'ı istifaya davet ediyorlardı. Çaykur Rizespor karşılaşmasında kadroda olmayan Morutan da maçı tribünden takip ediyordu. Yedek kulübesinde ise oyuna sonradan girip skoru değiştirecek olan Gomis, Babel ve Feghouli kenarda kendilerine görev verilmesini bekliyorlardı. Alışılagelmiş üzere Galatasaray futbolcular son kısa deparlarını atıp sahadaki yerlerini aldılar. Maç başlamadan önce Semih Kaya da Bülent Korkmaz'ın yanına gidip kısa bir süre sohbet etti. Galatasaray tribünleri maçtan önce Kuzey tribününe savaşa hayır pankartı açtılar. Maç daha henüz yeni başlamıştı ki sekizinci dakikada eski Galatasaraylı Gedson Fernandes free kick golüyle Galatasaray karşısında takımını bir sıfır öne geçirdi. bir sıfıra rağmen taraftar desteğini kesmedi, Galatasaraylı futbolcular da mücadeleyi bırakmadılar. Özellikle Gedson sanki iki kişilik oynuyordu. Bu maçta Torrent Taylan'a Gedson'la ilgili özel görev vermişti. Taylan bir an olsun Gedson Fernandes'i yalnız bırakmıyordu. Bir pozisyonda Emre Kılınç sarı kart gördü fakat sarı kartın haksız verildiğini düşünüp uzun süre hakem Ümit Öztürk'e itirazlarda bulundu. Bu pozisyonda topa yetişemeyen Kerem reklam panolarını hırsından yumrukluyordu. Bu pozisyonda ise atağın kesildiğini düşünüp sarı kart bekleyen Gedson Fernandes hakeme itiraz ediyordu. Ve gol dakikası geldi. Kimsenin beklemediği anda Patrick Van Aanhold Çaykur Rizespor kalecisi Tarık'ı uzaktan şık bir vuruşla avladı ve skoru bir bire getirdi. Bu pozisyonda Berkan müsait durumda çerçeveyi tutturamadı ve pozisyondan sonra bir süre üzüldü.
Savaşa hayır pankartından sonra Galatasaray tribünlerinde Welcome back Omar pankartı açıldı. Omar'ın geri dönüşünü Galatasaraylı taraftarlar da kutluyordu. Çaykur Rizesporlu Boldrin'le kaleci Tarık arasında oyunu başlatma konusunda bir anlaşmazlık çıktı. Bu tartışmayı Gedson Fernandes ayırdı. Çaykur Rizesporlu yedek futbolcular ve teknik ekip içinde polisler özel olarak önlem almıştı. Hatırlanacağı gibi geçen seneki İstanbul'da yapılan Çaykur Rizespor karşılaşmasında Fatih Terim'le Çaykur Rizespor teknik ekibi arasında tartışmalar yaşanmış ve bundan ötürü Fatih Terim ceza almıştı. Ve ikinci yarı başladı. Hızlı atılan bu topta Kerem yetişemedi ve yine reklam panolarında soluğu aldı. Galatasaray'ın ikinci golü aradığı bu dakikalarda golü Çaykur Rizespor Boyd'la buldu. Galatasaray tribünlerinde kısa süreli yine bir şok yaşandı. Fakat yenilen gole rağmen Galatasaraylı taraftarlar desteğini daha da artırarak devam ettirdi. iki birden sonra Torrent düşünceliydi. Galatasaray ard arda ataklar yapıyor, Çaykur Rizespor kalecisi Tarık ise kalesinde devleşiyordu. elli yedinci dakikada Gomis ile Babel oyuna girdi, Emre Kılınç ile Mustafa ise oyundan çıktı. Galatasaraylı taraftarların oyun içinde Gedson Fernandes'e tepkileri bitmek bilmiyordu. Oyuna girdikten altı dakika sonra bu pozisyonda Gomis'le Galatasaray bir penaltı kazandı. Ümit Öztürk, Gomis'in başına müdahale edildiği için penaltı kararı verdiğini söyledi. Ve Gomis bu penaltıyı değerlendiremedi. Penaltıyı tuttuktan sonra maç içinde kendisine yoğun tepki gösteren Galatasaray taraftarına ise bu hareketi yaptı Çaykur Rizesporlu Tarık. Fakat bu pozisyondan sadece altı dakika sonra ceza sahasındaki Kerem'i düşüren Tarık penaltıya sebebiyet verdi. Penaltı için topun başına tekrar Gomis'in geçmesi bekleniyordu. Fakat Gomis topu Babel'e verdi. Babel de bu şık vuruşuyla skorda dengeyi getirdi. Babel'i ilk tebrik eden az önce topu ona veren Gomis'ti. Erken dakikada gelen bu beraberlik golünden Torrent memnundu. Mustafa Muhammed gollere çok sevindi ama muhtemelen o oyundan çıktıktan sonra kazanılan iki penaltıyı kendisi kullanmak istemeyi içinden geçirmiştir. Patrick Van Aanholt da Galatasaray'da iki kişilik mücadele eden oyunculardandı. Bu pozisyonda korner direğine yakın yerde Çaykur Rizesporlu Boldrin'in başına yabancı madde atıldı. yetmiş dokuzuncu dakikada Alex'in yerine Feghouli oyuna dahil oldu. Feghouli oyuna girerken maçın biletini onun keseceğinden Tarık'ın haberi yoktu. Kerem sarı kart gördü, buna itiraz etti. Ümit Öztürk ise bir, iki, üç, dört, beş oldu dedi. Tam bu dakikalarda Çaykur Rizespor'un çok tehlikeli bir atağını Marcao önledi. Belki de bu maçın kırılma anıydı.
Bu pozisyonun ardından Taylan'ın çaprazlama yaklaşık kırk metre attığı topta Galatasaraylı futbolcular harika bir tiki taka ile topu Patrick Van Aanholt'la buluşturdu. Patrick ise bir golcü vuruşuyla takımını üç iki öne geçirdi. Gole sevinirken tam formasını çıkartacaktı ki sarı kart göreceği aklına geldi. Tekrar formayı geri giydi. Maçtan önce gol olursa yanına gelirim dediği Alparslan'ın yanına gelip gol sevincini birlikte kutladı. iki birden üç iki tekrar üstünlüğü ele geçiren Galatasaray'da ise taraftarlar tribünlerde meşale yaktılar. doksanıncı dakikada Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun yerine Barış Alper Yılmaz oyuna dahil oldu. Kerem Galatasaraylı taraftarların alkışlarıyla beraber oyunu terk etti. Patrick kenara gelip Torrent'te kısa bir süre bir şey görüştü. Tam Galatasaray kazandı derken Çaykur Rizesporlu futbolcular öyle bir pozisyonu değerlendiremediler ki aman aman aman. Ve maçın son dakikası. Gomis çok güzel kontratağa kalktı. Yarı sahayı tek başına koştu. Kimse ona yetişemedi ve güzel bir bitirişle maçın skorunu tayin etmiş oldu. Yıllardır hasretini çektiği Ali Sami Yen stadında aslan sevincini yapmayı da bu golün ardından başardı. Kaçırdığı penaltıyı da telafi etmenin mutluluğuyla çılgınlarca sevindi. Gomis sevinirken oyuna girdikten sonra iki gole de direkt etki eden Feghouli ise şükür secdesi yaptı. Ve bu golün santrası yapılmadı. Barış Alper Yılmaz sevincini taraftarla paylaştı. İsmail Çipe ise Patrick Van Aanholt'la bir şeyler deniyordu. Gol öyle bir dakikada gelmişti ki skorboardda gösterilmesi gereken Gomis'in sevinci son düdükten sonra ekranlara yansımıştı. Yedek kulübesindeki oyuncular da sahaya girip sahadaki arkadaşlarını kutladılar. Son düdüğün ardından Galatasaraylı futbolcular eski arkadaşları Gedson Fernandes'le bir süre sarılıp sohbet ettiler. Bütün futbolcular içeriye girdikten sonra Galatasaray taraftarlar Gomis lehine tezahüratta bulundu. Gomis de bu tezahüratlara karşılık olarak soyunma odasından çıktı. Orta sahada taraftarlara üçlü çektirdi. Galibiyeti ve golle geri dönüşünü çılgınca kutladı. Ve bir vlogun da sonuna geldik. Görüşlerinizi yorumlarda belirtir ve videoyu beğenirseniz mutlu oluruz. Başka bir vlogta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.